Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun inşallah diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Yavrular yine bir şey kovaladılar. Muhtemelen sincap. Hadi oğlum, hadi oğlum. Gel. Gel. Hadi. Ne var lan ağaçta? As gibi bir şey de olabilir. Bir çıtırtı duydum ama. Yukarı çıkarken. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Biraz paşanın sayesinde sincapçı oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Allah'a şükür bu aralar yani muhtemelen Türkiye'nin dört bir yanına yağıyor yağmur. Bizim buraya da yağıyor arkadaşlar. Bu sene e, şükürler olsun ki geçtiğimiz iki bin yirmi senesine göre çok çok daha iyi arkadaşlar. Bu aylarda yağmura hasret kalmıştık iki bin yirmide. Ee, Allah'a şükür yağmur yağıyor. Yağmurun yağması demek yeşilliğin devam etmesi demek. Yeşilliğin devam etmesi demek bizim için kolaylık demek arkadaşlar. Davarın karnı doyunca çoban da ister istemez tabii ki e, rahatlıyor yani hayvan bir yere gitmiyor arkadaşlar. Aç olduğu zaman durmaz. O yüzden yağmurun yağması bizim gibi çobanlar için, çiftçiler için e, bulunmaz bir nimet, bereket. Hava durumuna bakılırsa Haziran'dayız arkadaşlar. Ee, full time yağışlı gösteriyor. İnşallah bakalım yağmaya devam eder. Çok güzel bir manzara. Gördüğünüz gibi ıspatan otları. Evet. Bizim şey buraya geldi. Zalım nerede? Zalım dişinin yanında herhalde. O bir tane pitbull vardı arkadaşlar. Geçenki videoda az da olsa göstermiştim. Zalım çiftleşmişti. Şimdi o Dağlı Reis nerede? Onu söyleyeyim. Dağlı Reis'e biraz kızdım arkadaşlar. Davara gelmiyor. Ee, uzun bir süredir davara gelmiyor. Yani aslında şöyle. Geliyor.
Bir yarım saat var, ondan sonra bir daha yok. Zaten videolarda da görmüyorsunuz fark edersiniz hani. Bunun sebebi işte ee, şöyle açıklayayım hemen kısa bir şekilde. Dur kızım dur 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 dur. Abim bunları böyle üstüne atlamaya alıştı arkadaşlar. Neyse. Hatta bakın göstereceğim. Zalım hala o şeyin peşinde. O pitbull denilen o bozuntunun peşinde. Dur kızım dur, sallama dur. Dur kızım. Lan dur lan. Evet, aynı bu zalımın yaptığını işte arkadaşlar. Anlatmayayım, daha güzel oldu şu görüntüyü alabilmek. Zalımın yaptığının aynısını Dağlı Reis aylardan beri yapıyor arkadaşlar. Sadece önündeki dişi değişiyor. Ama Dağlı Reis aynı. Sürü de aynı. O sürüyü benimsedi. Arkadaşta da erkek köpek yok, hep dişi köpek. Ee, getirdiği bütün dişi köpekler bu ara ee, kızana geldi. Sırayla. Bu yüzden ee, Dağlı Reis de o sürüyü benimsedi. Biraz çapkın. Velhasıl kelam bizim sürümüze gelmiyor arkadaşlar. Dün akşam biraz Dağlı Reis'le aramız açıldı. Ee, şu an burada da yok. Çünkü sabah yine o sürüdeydi. Azarladım niye gelmedi diye. Yala falan da gelmiyor. E onlar bir şey yemeyince benim de canım sıkılıyor. E, çünkü çok emek verdim. Emek vererek büyüttüm. Başlarına bir şey gelsin istemiyorum. Aç olduklarında da kendimi açmışım gibi kendimi huzursuz hissediyorum. E, köpek de kızanı bırakıp gelmiyor. Bizim sürüye gelmiyor. E, o yüzden biraz inşallah şu, sadece o dişi kaldı kızana gelmeyen. Onun da kızanı geçmeye başladı. O da geçince inşallah gelir diye ümit ediyorum arkadaşlar. Ee, zalım yine o kadar değil hani. En sevdiğim Karabaş. Vallahi Karabaş'ın kızanla mızanla işi yok. Davara sahip çıkıyor. Gel oğlum Karabaş. Karabaş gel. Ölüm ha gel. Gel oğlum gel. Karabaş'ın o huyunu seviyorum arkadaşlar. Gerçekten böyle çok kızan mızan derdine değil. Sürü köpeği yani. Zalım da aslında o kadar şey değil. Ama Dağlı aşırı şey böyle yani. Ölümüne gidiyor arkadaşlar. Kaç kere boğulmuştur, kaç kere boğulmuşlardır şeyler. Ama yok. Vazgeçmiyor. Şu anda ben buradayım diye de muhtemelen yine tepelerde mepelerdir ama yanaşmıyor arkadaşlar. O yüzden bu ara biraz böyle e, Dağlı'yı o yüzden göremiyorsun arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
Bunlara biz ot kuşu diyoruz arkadaşlar. Bunlar da göçmen kuşlar. Yazları geliyorlar. Çok güzel ötüyorlar. Şu anda öten o. Ve sadece bu değil arkadaşlar. Ben videoda başka şeylerden bahsederken etrafında mükemmel şekilde, şekilde öten kuşlar var. Hani bu da zaten kuşların eşleşme, çiftleşme döneminde olduğunu gösteriyor zaten. Şimdi şunun sesiyle sizleri baş başa bırakıyorum. Gülü yetiştirir tikenli çalı. Arı her çiçekten yapıyor balı. Kişi sabır ile bulur kemali. Sabretmeyen maksudunu bulamaz.
Evet arkadaşlar. Bu kuşun türünü bilmiyorum ama herhalde kuyruk sallayanlarla akraba. Şurada da yanılmıyorsam şurada bir yerde de eşi var herhalde. Nerede onu bir görmem lazım. Evet şurada. Bakın bu da eşi. Muhtemelen burada yuvaları da olabilir. Aha. Vay ananı. <laughs> Ulan. Arkadaşlar şu anda var ya, o kadar bir güzel görüntü yakaladım ki. Yani belgeselciler istese şunu yakalayamaz. Tesadüfen oldu ha. Tamamen. Bakın. Şu erkek kuş arkadaşlar, altta olan. Dişi kuşa e, yiyecek getirdi. Ve o yiyecekle birlikte eşleşmeyi kabul etti dişi. Ağır çekimde onu görebilirsiniz arkadaşlar. Dişinin yere indi. Orada çekirgeyi yakaladı. Dişiye getirdi. Dişiye verdi. Eşleştiler. Vay be. Bak şu anda kur yapıyorlar muhtemelen birbirlerine. Öyle vücutlarını sallayarak herhalde. Tam bilmiyorum arkadaşlar. Çok güzel kuşlar. Bunlar göçmen kuşlar arkadaşlar. Burada kışın olmuyorlar. Evet, erkek yine gitti. Bunlar sadece yazları buraya üremek için geliyorlar. Yuvalarını çok sık görüyorum bunların. Öyle e, yuvalarını çok güzel yapıyorlar ama böyle çok göz önüne yapıyorlar arkadaşlar. Ama ona rağmen gerçekten çok yavrularını üretip gidiyorlar burada yani. Hani üretmek ne lan? <laughs> Büyütüp gidiyor arkadaşlar. Genelde beş altı tane yavruları oluyor yani en az. Her sene de geliyorlar bu tür kuşlar buralara. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tür videolardan haberdar olabilmek için kanalımıza abone değilseniz abone olabilir. Bizlere destek için videomuza like ve yorum atabilirsiniz. Sizlere her zaman olduğu gibi en güvenilir yere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.